Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça derslerine kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Arapça öğreniyorum dedik ve basit bir kitaptan başladık. Medreselerde ilk okutulan eser. Medresede miyiz? Evet. Her Müslüman, sonuçta Kur'an okuyan her Müslüman bir medresededir. Yani ilim sonuçta kadın erkek her mümine farzdır. Ve biz Kur'an okumak için en azından alfabeyi bilmemiz lazım. Elif ba'yı bilmemiz lazım. Elif ba'yı da biz bir ilim olarak görüyoruz. Ondan sonra Kur'an'ı güzel okumak için tecvidi bilmemiz lazım. Bu da bir ilimdir. Sonra Kur'an'ı anlamak için de herhalde Arapçayı bilmemiz lazım ki bu da bir ilimdir. Ve ilmin de bakın kolaydan başlaması gerektiğini düşünüyoruz ve kolay derken de kelimelerle başladık. Şöyle hızlı bir tekrar yapalım. Başa gidelim. 24 kalıp dedik. 24 tane kalıbımız var. Kelimeler genelde bu kalıplardan birindedir yani Arapça kelimeler. Ya bu kalıpları tanırsak her kelimeyi tanırız. Her kelimeyi tanırız. Bakın birinci kalıbımız neydi? Nasara. Başında hiçbir şey yok. Ortasında bir şey yok. Sonunda bir şey yani gözükmüyor. Nasara bu temel kalıbımız. Sözlükte kök dediğimiz, kelimelerin kökü dediğimiz ve üç harfli olan temel kalıbımız. Nasara yazdı, ketebe yardım etti, ketebe yazdı gibi. Bakın ikinci, geçenki derste bunu işlemiştik. Yensuru, muzari kalıbımızın başına ekleme yapılmış, Y harfi eklenmiş ve şimdiki zaman manasına geliyor. Yani yardım ediyor. Veya biz buna gelecek zaman manası da verebiliyoruz. Yardım edecek veya şimdiki zamanla beraber geniş zaman yardım eder. Mesela yektubu, bakın buna benziyor. Yektubu, yazar, yazıyor, yazacak. Yeşkuru, şükrediyor, şükreder, şükredecek. Ya'budu gibi. Üçüncü kalıbımız mastardı. Nasran yardım etmek. Dördüncü kalıbımız nasırun. Bunu da görmüştük. Nasırun yapan, eden, yazan, mesela yardım eden. Buna biz ne dedik? İsmi fail demiştik. İsmi fail. Bunları geçenki bölümlerde çalıştık. Şimdi nereye geldik? Ve zâke mensurun. Ve zâke kendisine manasında bir yardımcı bir ifade. Fakat biz neyle ilgileniyoruz? Bu mensurunla ilgileniyoruz. Buna biz ne demişiz? İsmi mef'ul. Kalıbımız ne? Bakın mensurun. İsmi mef'ul ne demek? İsmi mef'ul, mef'ul etkilenen, yani kendisine müdahale edilen, kendisine bir şey yapılan. Dolayısıyla mensurun derken yardım olunan, yardım edilen, yardım edilen. Burada şöyle ilk bakışta biz gözümüz neyi arayacak? Kök harflerimizi arayacak. Kök harflerimiz neydi? Birisi baştaki nun, değil mi? Nun vardı. Ortada sat vardı. Sonda r vardı. Nasara. Burada neyi bulduk mu? Nun'u bulduk mu? Bulduk. Peki sat'ı bulduk mu? Bulduk. Peki r'yi bulduk mu? Bulduk. R harfi. Geriye ne kaldı? Geriye burada bakın mim kaldı. Mim.
Bir de burada ne var? Vav var. O zaman buraya ne eklenmiş? Buraya mim ve vav eklenmiş. Başa mim eklenmiş. M şeklinde üstünlü, yani fethalı. Ortaya da hareketsiz bir vav eklenmiş. Ve bütün bu kalıptaki isimler Türkçe'ye geçmiş. Mevcut diyoruz, mevcut. Meşhur diyoruz, meçhul diyoruz, mezkur diyoruz, malum diyoruz, ma'bud diyoruz, mahkum diyoruz ve hakeza. Mesela mektubun. Mektubun nedir? Yazılan, yazılmış. Başa bakın mim gelmiş. Çünkü kökümüz ne? Mazi kök K, T, B. Ortaya da vav gelmiş. Uzatıyor değil mi? Mektubun. Mektubun yazılmış. Meşkurun. Şükredilen. Ma'budun. Kulluk edilen. Kulluk edilen. Gibi mesela. Ma'lumun nedir? Ma'lumun bilinen. Mezkurun zikredilen. Mezkur. Mezkur bu mesele hani mezkur zikredilmiş bir mesele. Mezkurun, meçhulun, meçhulun gibi. Evet, demek ki ismi mef'ulde iki tane ekleme var. O mazi kök, mazi kökümüz neydi? Üç harfli temel harfler onlar. O üç temel harfe başa mim ekleniyor, ortaya vav ekleniyor ve yapılan, edilen bir kalıp elde ediliyor. Buna biz ismi mef'ul diyoruz. İsmi mef'ul diyoruz. O yüzden mesela bir üç harfli fiili verdiğimiz zaman bunu bulmak çok kolay. Bunu bulmak çok kolay. Başına M, ortasına vav ekliyorsunuz. İsmi mef'ul ediyor. Peki bunu gördüğümüz zaman kökünü bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Kökünü bulabiliriz. Mesela meşkurun, bunun kökü neydi? Mazi hali. Şekera. Çünkü burada eklenen, bakın mim ve ortaya da vav eklenmiş. Peki ismi mef'ul bu kadar ve bu müfrettir, müzekkerdir dedik. Yani bir kişi bir müzekkerde erkek oluyor. Şimdi tekrar fiile geldik. Tekrar fiile geldik. Bakın ismi mef'ul dediğine göre o isim. Bu da fiil. Şimdi isimlerle fiillerin farklarını söyledik. Fiiller kesre alamazlar. Kesre alamazlar. Elif lam takısı alamazlar. Tenvin yani iki hareke alamazlar fiiller. Ne alamıyorlar? Kesre alamıyorlar. Başka? Tenvin alamıyorlar. İki hareke alamıyorlar. Başka? Elif lam takısı alamıyorlar. Peki isimler ne alamaz? İsimler de cezim alamaz. İsimler cezim alamaz dedik. En önemli belki söyleyeceğimiz şeylerden bir tanesidir bu. Peki isimler tenvin alır mı? Evet, tenvin alır. Peki isimler elif lam takısı alır mı? Evet, alır. Tabii bazı istisnalarla beraber söylüyoruz bunları. Şimdi Geldik fiil-i muzari cahtu mutlak. Neymiş bu? Evvela fiili muzariymiş. Muzari'yi daha önce gördük. Neydi? Y ile bak başında ekleme bir harf olan. Peki cahtu mutlak ne demek? Caht inkar demek. Mutlak ne oluyor? Kesin. Kesin yani her zaman gibi. Fakat biz bu lemi gördüğümüz zaman bunun geçmişi anlattığını, yani geçmişteki bir olumsuzluğu anlattığını söyleyeceğiz. Yani lem yensur yardım etmedi. Yardım etmez değil. Yardım etmez değil. Yardım etmedi. Peki burası şimdiki zaman değil miydi? Evet, şimdiki zamandı. Peki bu niye o zaman geçmişe götürdü? Evet, bu lemin böyle bir özelliği var. Lem ne yapıyormuş? Lem mazi yapıyor, mazi yapıyor. Bir de olumsuz yapıyor. Olumsuz yapıyor. Olumsuz. Yani bu cahdun mutlak dediğimiz olay muzari fiili geçmiş zamanda olumsuz yapıyor. Lem yensur yardım etmedi. Bakın yardım etmedi. Geçmiş zamanda. Ama biz buna ne diyoruz? Fi'lun mudari'un cahdu mutlak diyoruz. Ve binayı malum yardım etmeyen belli bir kişi, yani müfret, müzekker ve gayip diyoruz. Gayip o, değil mi? Lem yektub. Lem yektub ne oldu? Yazmadı. Lem yektub. Peki lem yehruç çıkmadı. Lem yanzur bakmadı. Peki burada bir ayrıntı dikkatimizi çekiyor. Nedir o ayrıntı? Önemli bir ayrıntı. Cevabınızı bekliyorum diyeceğim ama televizyondayız, değil mi? Cevabınız az çok geliyordur. Nedir o ayrıntı? Sonu bakın cezim olmuş. Peki bunu kim yapmış? Bunu kim yapmış? Bu lem yapmış. Bu lem yapmış. Lem yensur. Lem yektub. Bakın onun da sonu cezmetmiş. Demek ki bu edata aynı zamanda biz ne diyoruz? Cezmedici. Cezmedici diyoruz. Cezmedici. Evet, bu lem hem ne yapıyor? Olumsuz yapıyor. Hem geçmiş zamana götürüyor. Geçmiş zamana götürüyor. Hem de fiili cezimli yapıyor. Cezimli yapıyor. Fiili cezimli yapıyor. Mesela çıkmadı. Nasıl deriz? Haraca çıktı. Çıkmadı. Lem yehruç. Değil mi? Lem yehruç. Çıkmadı.
Evet. Bunun gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Yezkur neydi? Yezkuru zikrediyor. Peki başına lem gelince lem yezkur zikretmedi, bahsetmedi. Lem yezkur zikretmedi gibi. Peki önemli. Bakın bu önemli. Olumsuz yapacaksak, geçmişte olumsuz yapacaksak lemi kullanıyoruz. Lemi kullanıyoruz. Diğer kalıbımız yine fiili muzari ve bu defa cahdu müstağrak diyoruz. Müstağrak şimdiye kadarki bütün zaman ve henüz manasında, yani yapmadı ama yapabilir. Henüz yapmadı. Fi'lun mudari'un cahdu müstağrak, şimdiye kadarki olumsuzluk. Binayı malum müfret müzekker, henüz veya hala yardım etmedi. Lemma yensur. Peki bu da ne yapmış? Sonunu cezim yapmış. Lemma yensur. Lemma yektub, henüz yazmadı veya hala yazmadı veya şimdiye kadar yazmadı. Lemma yehruç, henüz çıkmadı veya hala çıkmadı veya şimdiye kadar çıkmadı. Lemma yenzur, henüz bakmadı veya hala bakmadı veya şimdiye kadar bakmadı. Biz buna ne diyormuşuz? Cahdu mustağrak. Şimdiye kadarki bütün zamanın olumsuzu şeklinde söyleyebiliriz. Hala veya henüzle bunu ne yapıyoruz? Karşılıyoruz. Peki geçtik bunu da. Ve fi'lu mudari, bakın muzari de diyebiliriz, mudari de diyebiliriz. Nefyül hal. Nefi ne? Olumsuzluk. Cahd o da olumsuzluktu. Cahd'da inkar manası da vardı. Bu sadece olumsuzluk ve hal ne demek? Hal, bu da şimdiki zaman demek. Peki muzari, o da şimdiki zaman değil miydi? Evet, o da şimdiki zaman. Hal özellikle şu anı anlatıyor. Yani şu anın olumsuzluğu. Mesela ma yensuru fi'lun mudari'un nefyu hal. Fi'lu muzari nefi hal. Yani bu hareketlere çok takılmayın. Yani yer yer hatalar da olabilir. Evet, binayı malum müfret müzekker yardım etmiyor. Yani şu anda bakın nefyül hal şu anda olumsuz. Şu anda şimdi yardım etmiyor. Ma yensuru. Ma yektubu. O zaman ne oluyor? Şu anda yazmıyor. Ma yektubu. Peki ma yehrucu şu anda çıkmıyor. Evet, ma yehrucu şu anda çıkmıyor. Ma yenzuru şu anda şimdi ne yapmıyor? Bakmıyor. Ma yenzuru.
Evet, demek ki bu ma şimdiki zamanda olumsuz yapıyor. Peki bu ma sonunu etkilemiş mi? Fiilin sonunu değiştirmiş mi? Değiştirmemiş. Değiştirmemiş. Demek ki bu çok iyi niyetli birisi. Yani çok karışmıyor. Çok karışmıyor, çok müdahale etmiyor. Sadece geliyor, bir olumsuzluk yapıp gidiyor. Peki önceki nasıldı? Önceki lem ve lemma. Bakın lemma fiilin sonunu cezim yaptı. Lem fiilin sonunu cezim yaptı. Ve bir de bu lem geçmiş zamana götürdü. Ma ise öyle değil. Ma yensuru, ma yektubu, ma yeşkuru, ma yahrucu, ma yenzuru gibi. Peki diğeri la yensuru. La yensuru. Bu ise ne diyor? Nefyül istikbal. Nefyül istikbal yani gelecek zamanın olumsuzluğu. Gelecek zaman. Az önceki neydi? Nefyül hal. Şimdiki zaman. La yensuru yardım etmez veya yardım etmeyecek. Yardım etmeyecek. Fiilun mudari nefyü istikbal. Müfret, müzekker, gayb. Yardım etmeyecek. La yektubu yazmaz veya yazmayacak. La yehrucu çıkmaz veya çıkmayacak. La yanzuru bakmaz veya bakmayacak. Peki bu la fiilin sonunu değiştirmiş mi? Hayır, değiştirmemiş. Aynı ma gibi değiştirmemiş. Peki la yanzuru dedik. Diğer kalıbımız len yansura. Len yansura. Buna ne diyoruz? Fi'lu mudari tekidi nefi istikbal. Nefi istikbal neydi? Gelecek zamanın olumsuzu. Tekit ne oluyor? Vurgulu. Vurgulu, pekiştirmeli. Asla. Peki burada bakın asla yardım etmez veya asla yardım etmeyecek. Binayı malum, müfret, müzekker, gayip. Bunu söylemiştik. Yani yapanı belli. Bir kişi ve müzekker ve gayip demiştik. Peki bu len fiilin sonunu ne yapmış? Üstünlüğü yapmış. Bakın önemli. Burası önemli. Len yektube asla yazmaz veya asla yazmayacak. Len yehruce asla çıkmaz. Asla çıkmaz. Len yanzura asla bakmaz veya asla bakmayacak. Len yezkure asla zikretmez gibi mesela. Len yedhule asla girmez gibi. Evet, demek ki len ne yapıyor? Olumsuzluğu vurguluyor. Gelecek zamanın olumsuzluğunu vurguluyor. Daha önceki lemde ise lemde ne vardı? Geçmiş zamanın olumsuzluğu vardı ve sonu cezim idi.
Cezim idi ama bunda ise gelecek zamanın olumsuzluğu var ve sonu, bakın sonu üstünlü, fethalı. Demek ki lemle leni birbirinden böyle ayıracağız. Lem geçmiş zaman olumsuz yapıyor. Len ise gelecek zaman olumsuz yapıyor. Lem fiilin sonunu cezim yapıyor. Len ise fiilin sonunu üstünlü, fethalı yapıyor dedik ve burada kaldık. Devam edeceğiz inşallah. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.